Evet, yapıştıralım yağ gibi kayısı.
Bıktım bu kiracılıktan. Canıma tak etti ya.
Hepimiz bıktık kardeş.
Keşke imkan olsa da kira öder gibi ev sahibi olsak ya.
Beyler boşuna hayal kurmayın. O iş zor.
Zaten hiçbir yerde bu mahalledeki huzuru bulamayız ki.
Gün gelecek TOKİ, kira öder gibi satın alabileceğin bir milyon ev yapacak. Bugün sahip olduğumuz değerler, komşuluk, yardımlaşma, dayanışma hepsi o mahallelerde devam edecek.
Tıpkı bu çınar ağacının gövdesine sarılmış yapraklar gibi bir ve beraberiz.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı olarak son iki yılda seksen sekiz bin ailemizi sıcak yuvalarına kavuşturduk. Önceliğimiz değerlerimiz.
Sayın Noterim, değerli basın mensupları ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Çankırılı hemşehrilerimiz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Çankırı Şabanözü Toplu Konut Projesi'nin kura çekilişine hoş geldiniz. Kura çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi sosyal medya hesapları Facebook, Twitter, İnstagram ve YouTube'dan canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce kura hakkında size kısa bilgiler vermek istiyorum. Çekilişimiz iki artı bir ve üç artı bir konutlar için yapılacaktır. iki artı bir konutlarda otuz altı konut için toplam başvuru sayısı yirmi adettir. üç artı bir konutlarda ise otuz altı konut için toplam başvuru sayımız yirmi üç adettir. Kura çekilişlerimiz Ankara on beş noter denetiminde yapılmaktadır. Çek-, çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi internet sitesi w w w nokta toki nokta gov nokta t r adresinden akşam saatlerinde ilan edilecektir. Kura çekilişlerin şimdiden tüm Çankırılı hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. iki artı bir konutlarımızın kura çekişiyle yayınımıza devam ediyoruz. iki artı bir konutlarımıza ilk kuramız çekildi. Mert İbişoğlu, G, G K üç blok ikinci kat on iki numaralı daire. Nermin Tetik, G K iki blok ikinci kat sekiz numaralı daire. İdris Zor, G K iki blok üçüncü kat on beş numaralı daire. Aslan Aydın, G K bir blok ikinci kat on iki numaralı daire. Adeviye Keskin, G K bir blok üçüncü kat on dört numaralı daire. Ali Subaşı, G K bir blok ikinci kat dokuz numaralı daire. Ahmet Emir, G K üç blok üçüncü kat on beş numaralı daire. Abdülmuttalip Doruk, G K üç blok ikinci kat dokuz numaralı daire. Hatice Bayram, G K iki blok birinci kat altı numaralı daire. Sefer Çiftçi, G K bir blok üçüncü kat on beş numaralı daire. Arif Emir Osmanoğlu, G K üç blok ikinci kat on numaralı daire. Ahmet Subaşı, G K iki blok üçüncü kat on üç numaralı daire. Mustafa Ünal, G K bir blok birinci kat yedi numaralı daire.
Hüseyin Ekiz, G K bir blok üçüncü kat on üç numaralı daire. Elif'tan Çatalkaya, G K iki blok birinci kat beş numaralı daire. Enes Kınacı, G K iki blok ikinci kat on bir numaralı daire. Gülsüm Aras, G K bir blok ikinci kat on numaralı daire. Kezban Korkmaz, G K iki blok ikinci kat on numaralı daire. Afife Özer, G K bir blok ikinci kat on bir numaralı daire. Evet kıymetli Çankırılı hemşehrilerimiz, Çankırı Şabanözü iki artı bir kuramda son kuramız çekildi. İsmail Dönmezoğlu, G K üç blok üçüncü kat on altı numaralı daire, hayırlı uğurlu olsun. Yayınımıza üç artı bir konutlarımızın kura çekişe devam edeceğiz. üç artı bir konutlarda otuz altı konut için toplam başvuru sayımız yirmi üç adet. Ankara on beş otelimiz hazırlıklarını yapıyor. Tekrar hatırlatmış olalım. Kura çekiliş sonuçlarını noter önünden sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi internet sitesi w w w nokta toki nokta gov nokta t r adresinden akşam saatlerinde ilan edilecektir. Hazırlıklarımız tamamlandı. üç artı bir konutlarımıza ilk kuramız çekiliyor. Mehmet Ali Odabaşı, G B iki blok üçüncü kat on yedi numaralı daire. Ayten Dağdeviren, G B bir blok ikinci kat on bir numaralı daire. Yunus Özcan, G B bir blok birinci kat dokuz numaralı daire. Metin Demirtaşoğlu, G B bir blok üçüncü kat on beş numara, on altı numaralı daire. Mehmet Çorak, G B bir blok üçüncü kat on sekiz numaralı daire. Abdülkadir Yanınkaya, G B iki blok birinci kat on numaralı daire. Ayhan Yavuz, G B iki blok birinci kat sekiz numaralı daire. Mehmet Fatih Erel, G B bir blok ikinci kat on üç numaralı daire. Tahir Şekerci, G B üç blok ikinci kat on bir numaralı daire. Mustafa Çiçek, G B iki blok ikinci kat on dört numaralı daire. Nevzat Çakır, G B bir blok birinci kat sekiz numaralı daire. Mustafa Kabaca, G B iki blok birinci kat yedi numaralı daire. Recep Çetinkaya, G B bir blok ikinci kat on dört numaralı daire.
Cihat Kolsuz, G B iki blok üçüncü kat on sekiz numaralı daire. Yeter Deniz, G B bir blok birinci kat yedi numaralı daire. Kürşat Kadir Subaşı, G B iki blok üçüncü kat on altı numaralı daire. İbrahim Teknegöz, G B üç blok birinci kat yedi numaralı daire. Hakan Özkan, G B bir blok üçüncü kat on beş numaralı daire. Huri Şerif, G B bir blok ikinci kat on iki numaralı daire. Zeki Çavuşoğlu, G B iki blok birinci kat dokuz numaralı daire. Yusuf Bayramoğlu, G B üç blok ikinci kat on dört numaralı daire. Oktay Yılmaz, G B bir blok birinci kat on numaralı daire. Evet kıymetli Çankırılı hemşehrilerimiz, Çankırı Şabanözü üç artı bir kuramıza son kuramız çekildi. Davut Arslanoğlu, G B iki blok üçüncü kat on beş numaralı daire. Evet kıymetli Çankırılı hemşehrilerimiz, iki artı bir ve üç artı bir konutlarımızın kura çekişlerini tamamladık. Kura çekişlerinin tüm Çankırılı hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Sağlıklı günler diliyoruz.